Merhaba sevgili akrep burçları, Ağustos 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu ay biraz videolar gecikti. Detaylı bir şekilde çekmeye gayret gösterdim. Aynı zamanda araya bayram tatili de girdiği için gecikme söz konusu oldu. Hepinizden özür diliyorum. Detaylı bir video olsun istedim ama yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Daha kısa videolar mı paylaşalım bundan sonraki aylarda? Nasıl devam edelim, yoksa aynı sistemle devam edelim mi? Ve bunun yanı sıra diğer sorularınız varsa yine aşağıda yorumlarda paylaşırsanız önümüzdeki haftalarda bir soru cevap videosu yapmayı planlıyorum. Şimdi gelelim hemen Ağustos ayının gündemine. 1 Ağustos tarihiyle başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. 1 Ağustos tarihinde Güneş-Merkür kavuşumu yaşanacak 9 derece Aslan Burcu'nda. Bu kavuşum tabii ki önemli bir kavuşum. Yeni kararlar, yeni hedefler, yeni yollar, taze enerjiler anlamına geliyor. Sizler bu etkiyi 10. evinizden alacaksınız. Haritanızın tepesinde Güneş ve Merkür'ün etkileşimi geleceğinizle alakalı önemli bir karar, önemli bir adım sürecinde olduğunuzu gösteriyor. Belki de yeni bir işe giriyorsunuz, belki evlilik kararı alıyorsunuz, belki toplumsal rolünüz ve imajınızı etkileyecek bir adım atıyorsunuz, bir hamle yapıyorsunuz. Böyle bir gündeminiz var gibi. Aynı zamanda üstlerden, devletten, resmi kurumlardan, kurumsal yerlerden gelen bir haber anlamına da gelebilir. Yine 1 Ağustos tarihinde Merkür-Satürn karşıtlığı var. Merkür 10 derece Aslan Burcu'nda, Satürn de 10 derece Kova Burcu'nda bulunuyor. Yine haritanızın 4. ve 10. ev aksları tetiklenmekte. Önemli ve kritik. Burada çünkü evet geleceğinizle alakalı bazı kararlar alırken heyecanlıyken <laughs> derken heyecanlanmam ve yeni ve taze enerjileri açıkken bir taraftan da ailevi sorumluluklar, belki evinizle alakalı, belki ebeveynlerinizle, belki kendi ailenizle alakalı bir takım yükümlülükler ve sorumlulukların, mecburiyetlerin sanki sizi engellediği, o aksiyonu biraz yavaşlattığı gibi, özür diliyorum cereyan yaptı, gündemler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla biraz hani evet güzel bir şeyler oluyor ama bir taraftan da kısıtlanmış hissediyorum, bir taraftan da engellenmiş hissediyorum dediğiniz gündemler ortaya çıkabilir. 2 Ağustos tarihinde Güneş de Satürn'e karşı karşıya gelecek. Yine burada parladığınız, göz önünde olduğunuz, insanların dikkatini çektiğiniz, toplumda bir yerinizin olduğu, insanların size saygı duyduğu bir gündeminiz var ve ama ne yazık ki ailevi konularla alakalı aynı başarıyı sergileyemiyorsunuz gibi bir hissiyat var. Yani herkese kendimi ispat ettim, herkes benim lafımı dinliyor, herkesi ikna ediyorum ama en yakınlarımı edemiyorum gibi bir durum söz konusu sanki. Ama tabii ki bunlar geçici enerjiler. Yine de bugünlerde dikkatli olmakta fayda var.
2 Ağustos'ta yine Merkür-Kiron üçgeni var. Merkür 12 derece Aslan burcunda, Kiron da 12 derece Koç burcunda bulunacak. Bu etkileşime baktığımız zaman özellikle yine 10. ev alanında bir iyileşme söz konusu. Aynı zamanda 6. evle bağlantısını düşündüğümüz zaman iş hayatınız, kariyerinizle alakalı, belki mevcut pozisyonunuz, görev tanımınız, ünvanınızla alakalı uzun zamandır ya çok istediğim pozisyonda değilim, hak ettiğim değeri görmüyorum, yıllardır bu kurumda çalışıyorum ama bir adım ileri gidemiyorum dediğiniz konular varsa bunların artık şifalanmaya başladığını gösteriyor. İş hayatınızla alakalı potansiyelinizi artık tam anlamıyla ortaya serebileceğiniz destekleyici görünümler var. Belki çok iyi ekip arkadaşları da bu süreçte karşınıza çıkabilir sevgili akrep burçları. Yine 2 Ağustos tarihindeyiz. Juno bizim kadersel eş ve yasal eşi gösteren asteroidimiz artık retro hareketini tamamlayıp düz seyrine başlayacak. 8 derece Yay burcunda. Tabi burada özellikle geçtiğimiz aylarda ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar alanlarında biraz daha karmik enerjinin yoğunlaştığı bir süreci geride bıraktık. Ve Juno'nun düz seyrine geçmesiyle beraber aslında ilişkilerde neye değer veriyordunuz? Veya gerçekten değer görüyor muydunuz? Kendinizi nasıl değerli hissedebilirdiniz? Veya değer algınızı nasıl sunabilirdiniz karşı tarafa? Bunlarla alakalı artık daha mantıklı, daha sağlam bir çerçevede ilerleyebiliyor olacaksınız sevgili akrepler. 3 Ağustos tarihinde Venüs-Uranüs üçgeni var. Venüs 14 derece Başak Burcu'nda, Uranüs ise 14 derece Boğa Burcu'nda. Tabi bu Venüs-Uranüs etkileşimi özellikle ilişkilerle alakalı, aşk ve güzelliklerle alakalı, belki de parayla alakalı hoş sürprizlerle karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Venüs Başak Burcu'nda sizin haritanızın 11. evinde ve Uranüs uzun zamandır zaten Boğa Burcu'nda 7. evinizde ilerlemekte. İlişkilerle alakalı ortağınız, partneriniz, belki eşinizle alakalı çok farklı deneyimlerden geçmiş olabilirsiniz. Belki birçoğunuz ilişkiyi tamamladı, bitirdi veya ilişki artık güncellendi ve farklı bir boyuta, evreye ulaştı. Bu esnada özellikle gelecekle alakalı çok güzel hayaller kurabileceğiniz, arkadaşlığınızı pekiştirebileceğiniz modeller geliştirebilirsiniz partnerinizle. Aynı zamanda ortaklıklarda da ciddi kazançların sağlanabileceği, hani bir yola beraber baş koymanın vereceği hazzı hissedebileceğiniz gelişmeler ortaya çıkabilir. Yine 3 Ağustos tarihinde Merkür-Uranüs karesi var. Bu etkileşimde özellikle kariyer hayatınız ve geleceğinizle alakalı ortaklıklar, belki hukuksal süreçler, anlaşmalar, sözleşmeler alanında beklenmedik gündemleri tetikleyebilir. Bu dönemde özellikle hani çok önemli ve kritik kararlarla alakalı imzalar atmamanızı, aniden bir takım sözler vermemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Burada şartlar çok daha nasıl diyeyim, kararlı bir şekilde ilerlemiyor açıkçası. 4 Ağustos tarihinde Güneş-Kiron üçgeni var. Güneş 12 derece Aslan burcunda, Kiron da 12 derece Koç burcunda bulunacak. Bu etkileşime baktığımızda özellikle yine aslında kariyer hayatınız, İş yerinizdeki göreviniz, pozisyonunuz, sorumluluklarınız, sizin itibarınız, oradaki gördüğünüz önem, değerle alakalı sanki bir yaranız varmış sevgili akrepler. Yani hak ettiğiniz değeri göremediğiniz, iş ve kariyer anlamında hani ulaşmak istediğiniz yerde olamadığınız bir gündeminiz var sanki. Bunların iyileşmesi adına bir şekilde destek gördüğünüz, belki üstlerinizden, belki ebeveynlerinizden, patronlarınızdan veya kurumsal yerlerden destek gördüğünüz ve bu yarayı şifalandırabilecek gelişmeler yaşayabileceğiniz, gücü hissedebileceğiniz bir etkileşim bu Güneş-Kiron etkileşimiyle beraber ortaya çıkacak. 6 Ağustos'ta Güneş-Uranüs karesi var bu defada. Bu etki özellikle tabii ki ilişkilerle alakalı, evlilikler ve ortaklıklarla alakalı artık bu durumun geleceği var mı yok mu noktasına getirebilir sizi. Yani bir karar verme sürecinde hissedebilirsiniz ama süreçte sanki ani karar verme eğilimi de var gibi, partner de çok aykırı bir yaklaşım sergileyebilir. Siz de keza aynı şekilde. Dolayısıyla bu savaşın pek de kazananı olmayabilir. Biraz daha beklemek, daha yumuşak enerjilerde hareket etmek sanki yerinde olacak gibi gözüküyor. 8 Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nun 16 derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay ile beraber geleceğinizle alakalı artık bir adım atıyorsunuz. Yani bir karar alıyorsunuz. Belki kariyeriniz, mesleki seçimlerinizle alakalı yeni bir gelişme, yeni bir gündem ortaya çıkacak. Belki evliliğinizle alakalı veya evlenmekle alakalı bir gündem yine keza açığa çıkabilir. Yani toplum önündeki rolünüze ait bir değişim, bir yenilik sinyali veriliyor bu yeni ay enerjisiyle beraber. 10 Ağustos tarihinde Merkür-Jüpiter karşıtlığı var. Merkür 28 derece Aslan Burcu'nda, Jüpiter de 28 derece Kova burcunda bulunacak. Yine gördüğünüz gibi 4. ev ve 10. ev aksı hareketli. Burada aslında aile içerisindeki bir takım meselelerin konuşarak çok fazla büyüdüğü bir durum var. Yani konuştukça batma durumu söz konusu. Sanki güzel bir durumun çok fazla üzerine konuşularak bozulması veya çok fazla zihin çalıştırılarak daha kötü bir hale getirilmesi gibi bir durum ortaya çıkabilir. Veyahut aile içerisinde bir bolluk, bir bereket, güzel bir durum söz konusu olsa da iş ve kariyerle alakalı zihnin meşguliyeti buraya tam odaklanamamaktan kaynaklı ufak çaplı bir stres yaratabilir gibi gözüküyor ama bir ev alma, taşınma, yer değiştirme gibi konularla alakalı gündemler de var ve burada bir taşınma gündemi varsa şayet her ne kadar pozitif bir gelişme de olsa kafayı biraz meşgul edebilir, başka faktörlerle beraber değerlendirilmek zorunda kalındığı için.
11 Ağustos tarihinde Mars Kuzey Ay düğümü karesi meydana gelecek. Mars 7 derece Başak Burcu'nda, Kuzey Ay düğümü de 7 derece İkizler Burcu'nda bulunuyor. Bu kare açıyla beraber tabii ki her birimiz kadersel bir takım kırılmalar, belki tartışmalar, belki ani hamlelerle karşı karşıya kalacağız. Sizin haritanızdaki etkileşim özellikle 8. ev ve aynı zamanda 11. ev bağlantılı. Demek ki başkalarından beklediğiniz, belki eşinizden, belki ailenizden, belki ekstra bir yerlerden beklediğiniz konularla alakalı, maddi manevi desteklerle alakalı bir sorun ortaya çıkıyor. Yani siz birilerinden bir şeyler bekleyerek bunların üzerine temellendirilmiş hayaller, hedefler, projeler kuruyorsanız bununla alakalı hayır sen başkalarından bekleme, kendin için bir şeyler yap veya yanlış insanlardan bekliyorsun denebilecek gündemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili akrep burçları. 11 Ağustos'a geldiğimizde yine Merkür Başak Burcu geçişi başlayacak. Bu geçişle beraber arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz genişliyor. Kariyer gelirlerinizle alakalı zihniniz meşgul ve bu konuda bir takım yeni gündemler ortaya çıkabilir. Belki gelirlerde artış söz konusu olabilir. Aynı zamanda yeni tanışmalar, yeni görüşmeler, yeni hedefler de mümkün gibi gözükmekte. 11 Ağustos'ta aynı zamanda Venüs-Plüto üçgeni bilhassa güzel haberler alabileceğiniz, çok dönüştürücü etkileşimlere açık olabileceğiniz, güzel anlaşmalar, sözleşmeler ve tekliflerle karşılaşabileceğiniz bir etkileşimden bahsediyor. 16 Ağustos tarihinde Venüs'ün Terazi Burcu transiti başlayacak. Bu transitle beraber tabii ki Terazi Burcu'nun yönetici gezegeni Venüs olduğu için bu Venüsyen özelliklerin çok daha üst skalada yaşanacağı bir süreçten bahsediyoruz. Bu etkiyle beraber özellikle gizli aşklara eğilim gösterebilirsiniz sevgili akrep burçları veya gizliden size hayranlık duyan kişiler de söz konusu olabilir. Ama sanki içinizdeki sevgiyi, uyumu, romantizmi biraz daha kapalı bir ortamda yaşamak isteyeceksiniz veyahut eski aşkların da tekrar karşınıza gelebileceği gündemler tabii ki bu Venüs'ün Terazi burcu transiti esnasında karşınıza çıkabilir. 18 Ağustos tarihinde Merkür Mars kavuşuyor. 12 derece Başak Burcu'nda. Bu kavuşumla beraber önemli bir atılım, hızlı bir hareket, bir aksiyon alma durumu söz konusu gibi. 11. evde yaşayacaksınız bu etkileşimi. Kariyer gelirlerinizde önemli bir adım atabilirsiniz. Özellikle yeni bir sosyal çevreye dahil olabilirsiniz sevgili akrepler. Aynı zamanda yeni bir platformda bulunabilirsiniz gibi. Bunların hiçbirisi değilse yeni bir hedef, yeni bir hayal peşinde koşmaya başlayacağınız gündemler etkiliyor olacak sizleri. 19 Ağustos tarihinde Uranüs Retrosu başlıyor. Uranüs tabii ki uzun zamandır Boğa burcunda 2018 yılından beridir sizin 7. evinizde seyrine devam etmekte. Şimdi bu retro hareketiyle beraber tabii ki önümüzdeki süreçte özellikle evlilik, partner ilişkileri, ortaklıklarda Nelerden özgürleşemediniz? Partneri hangi konularda serbest bırakamadınız? Veyahut ilişkiye bakış açısı anlamında hangi kalıplardan çıkamadınız? Bunları daha doğru bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. 20 Ağustos'a geldiğimizde ise Merkür-Uranüs üçgeni söz konusu. Merkür 14 derece Başak Burcu'nda, Uranüs de 14 derece Boğa Burcu'nda bulunacak. Burada sanki ilişkiler ve ortaklıklar adına güzel bir iletişim fırsatı, güzel bir konuşma, uzlaşı, anlaşma fırsatı yakalayabileceğiniz bir görünüm ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Özellikle hedeflerinizden, hayallerinizden, gelecek beklentilerinizden bahsederseniz sanki karşı tarafta sizi anlayışla karşılayabilecek gibi sevgili akrep burçları. 22 Ağustos tarihinde Venüs Kuzey Ay düğümü üçgeni var. Bu özellikle aşk ve ilişkilerde kadersel karşılaşmaların, kadersel eşlerin ve partnerlerin, aşkların buluşma tarihi olarak kabul edilebilir. Buna baktığımız zaman 7 derece Terazi burcunda ve 7 derece İkizler burcunda olduğunu görüyoruz. Yani 12. ev ve 8. evinizde etkili bir görünümden bahsediyoruz. Demek ki çok ruhsal bir karşılaşma yaşayabilirsiniz sevgili akrep burçları bu süreçte. Özellikle geçmişte kalan, belki bilinçaltınıza gömdüğünüz bir konunun aşk ve ilişkilerle alakalı gündeminize taşınması, parasal blokajlarınız varsa bunların kadersel anlamda aslında bilinçaltınızdan kaynaklı blokajlardan meydana geldiğiyle yüzleşmeniz gibi konular da gündeme gelebilir ama ruhsal anlamda çok pozitif hissedeceğiniz ve neye ihtiyacınızın olduğunu anlayacağınız bir görünüm tezahür edecek gibi sizler adına. 22 Ağustos tarihinde yine aynı zamanda Kova burcunun 29 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Geçtiğimiz ayda yine Kova burcunun 0 derecesinde bir dolunay vardı. Bu dolunayla beraber ev, aile, yuva dengenizle alakalı artık bir konuyu tamamlamanız gerekiyor. Yani Temmuz sonunda başlayan bir gündemin artık sonuna geldiğinizi söyleyebiliriz. Demek ki evinizle, yuvanızla, hanenizle alakalı bir şeyleri bitirmeniz ve yeniden başlatmanız, bir şeylerin artık kararını vermeniz gerekiyor olabilir. Bir aylık döngüde belki bu durum değerlendirmesini yapmış olabilirsiniz ve artık 22 Ağustos tarihinde de son noktayı koymanız gerekebilir sevgili akrep burçları. 24 Ağustos tarihine geldiğimizde Merkür-Neptün karşıtlığı meydana gelecek. Merkür 22 derece Başak Burcu'nda, Neptün de 22 derece Balık Burcu'nda bulunuyor. Bu etkileşim özellikle baktığımızda 5. ev ve 11. ev bağlantılı olduğu için aşkta biraz hayal kırıklıklarına açık olunabilir. Aşkla alakalı beklentileriniz çok da gerçeği yansıtmayabilir. Aşırı idealize ettiğiniz bir partner karşınıza çıkabilir veyahut çocuklarınızla alakalı beklentileriniz noktasında da bir takım hayal kırıklıkları yaşatabilecek kararlar verebilirsiniz. Yani burada kendi başınıza bir takım uzun vadeli kararlar almaya çalışmak yerine karşı tarafı da onun değişkenlerini de bir şekilde ekleyerek sürece dahil etmeniz daha yerinde olacaktır. Yani biraz Rasyonel yaklaşmanız gerekecek gibi gözüküyor. Aksi halde biraz duygusal davranıp hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. 26 Ağustos'ta Venüs-Kiron karşıtlığı var. Venüs 12 derece Terazi burcunda, Kiron da 12 derece Koç burcunda bulunacak. 12. ev ve aynı zamanda 6. ev bağlantılı. Sağlıkla alakalı bilhassa şifa enerjisinin çalışabileceği bir etkileşim var. Bunun yanı sıra uzun zamandır belki bir tatile, dinlenmeye, kafamı dinlemeye ihtiyacım var diyorsanız, kendinizi iyi hissettirecek çok güzel bir tatil programı, bir seyahat programı ayarlayabilirsiniz bu tarih itibariyle. Keza iş hayatınız, gündelik rutinleriniz ve sağlık alanında da ciddi bir şifa enerjisinin çalışacağını söyleyebiliriz. 29 Ağustos tarihinde Güneş Kuzey Ay düğümü karesi meydana geliyor. Bu kareyle beraber özellikle yine 8. ev ve aynı zamanda 11. ev bağlantısı aktif. Parasal konularla alakalı biraz gerilmeler yaşayabilirsiniz. Ödemeler, borçlar mevcuttaki gelirlerle denkleşmeyebilir. Ama artık demek ki bazı şeyleri yoluna oturtmanız gerekiyor. Kariyer planlamanızı yapmanız gerekiyor. Belki de radikal bir karar almanız veyahut masaya yumruğunuzu vurmanız gerekiyor bu konularla alakalı sevgili akrepler. Bu açıdan kadersel bir dönüm noktası olabilir sizler adına. Ve ayı kapatırken 30 Ağustos tarihinde Merkür'ün Terazi burcu transiti başlayacak. Merkür 12. evinize geçiyor. Demek ki zihninizin biraz daha içe döneceği, rüyalarınızın, sezgilerinizin, ruhsal kanallarınızın açık olacağı bir süreç başlayacak. Ancak bu tabii ki daha çok Eylül ayı içerisinde etkili olacaktır sevgili akrepler. Evet, Ağustos ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım faydalı olur. Güzel, keyifli, sağlıklı bir ay geçirirsiniz sevgili akrepler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve sorularınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.